Guyla savaşıyoruz. Vatan savunuyoruz ama.
Guyuyla savaşıyoruz.
Motorumu kapatıyorsun.
Geliyor mu oyuna?
Ulan az daha erken arasaydım başlamazdık.
Taking the Skynet satellite down has infuriated Havoc.
Bura nere lan?
Ama sen derecelere giremiyorsun.
They've started a covert weapons research program in an unmapped mine that, if
Hayır ya.
Derece çünkü amele vurman lazım.
successful, will tip the balance of this war in their favor.
Gene bura geldi bu.
Our special operations team has already destroyed their
Verseydin.
Tepe savaş.
transport line into the facility. You are now tasked with
Bir şey olmaz, bir şey olmaz be.
Tam da şeyi
finishing the job.
Beraber girer vururuz.
değiştirdik ya.
Fight your way into the mine and destroy anything that gives power to the Havoc war machine.
Dürbün değiştirdik.
The well-being of this world depends on you.
Ne? Tamam hadi gel hadi.
Hadi lan.
He. Hadi. Kuyu nereye gidiyorsun? Uçağa, uçağa biniyorsun.
Ağam bilmiyorum ki vallahi ben bir yerden başladım ama.
Ben tank aldım herhalde. Valla bir şeye tıkladım ama he.
Sen mi tank aldın?
Oğlum orada direksiyona basıyorsun, orada silah hemen kapabiliyorsun herhalde he.
Harbi mi?
He.
Orada haz işte bir araç iki araç kaldı falan diyor.
He.
Onlardan birini mi seçiyorsun?
Ha bak bir tane binmişim.
Stay sharp, operator, till all sectors are ours.
Oğlum bu nasıl bir şey? Ne almışım?
Büyüye sen gezdireyim.
Neredesin? Yoldan al beni. Ben savaşmaya gidiyorum İbo.
Köpeğim neredeymiş?
Ben savaşmaya gidiyorum. Boş ver. Adamlar nereden atladı? Ben nerede doğdum ya?
We are at an advantage.
Ben tepenin birinde doğdum ama.
Good job. Objective Alpha is ours.
Ya siktir.
Allied troops neutralizing Objective Delta. We're on the back foot. Hang in there.
Öl lan.
Objective Bravo one secure.
Havayı patlattı.
The enemy is attacking Objective Bravo one.
Ah siktir arkada.
Vay piç. Helikopterle hemen patlattı.
<laughs> Nasıl tank, güzel mi?
Tanktaydı ya.
We've secured Sector Bravo.
yüz saniye varmış tanka.
Ben şunu doğayım da.
Bize boş değil.
O siktir kaç. Nereden sıkıyor lan? Ya oğlum duvar dibine yatmış adam.
D gitti. İbo geldim yanına. Araç mı sürüyorsun? Ne sürüyorsun? Yayanmışsın.
Sniper'ım ben.
Tepeye çık bakayım.
Sikerler valla.
<laughs> Bir yerden sıkıyor İbo. Sıkıyor bir yerden.
Nereden sıkıyor lan?
Şu evden sıkıyor, şuradan sıkıyor. Ya of. Adam tabancayla öldürdü lan beni. O nasıl tabancanı satayım? Hala yerde yatıyor orada.
Sector Charlie under control. We have taken objective Charlie.
Leş oyun ya. Hiç oynayamadım. Siktir C'ye doğdum.
Allied troops launching an assault on objective Echo.
Bir daha piklesene şerefsiz. Bana başka bir yerden sıkıyor.
The enemy has taken over objective Charlie.
Nasıl ya?
O tabanca. Ulan Deagle almışım.
<laughs>
Deagle'a bir vurdum adama var ya.
We have taken objective Echo.
Go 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 go.
Enemy vehicles have been a threat to our troops. Take them out.
Ya tank vurdu yine beni. Vallahi yine tank vurdu.
Öldü mü lan o? Ölmüş. O ne lan? Birleşik yay ne oğlum? Bu adam yayla vurdu ya beni.
We have taken objective Bravo one.
Sokayım ya. Ulan nasıl oynuyor zaten?
Adam tankla vuruyor ya.
Tanklan tüfekten anlamam. Oğlum ne oluyor lan?
Sector Bravo captured.
Göremiyorsun ki adama.
Objective Echo is ours.
Nereye ateş ediyoruz?
Allied troops neutralizing Objective Charlie.
İbo adam vur lan.
Oğlum bazuka atıyorum, bazuka da ölmedi adam. Bir A V M ile vurdu beni. E'yi alıyorlar.
Sector Charlie under control.
Ya oğlum kaç kişi var la orada?
Objective Charlie is ours.
D'ye yürü, D'ye, D'ye alalım. Sen neredesin şu an? Ülker D'yi almak üzere herhalde.
Bir taneyi vurdum.
Helal lan.
Bazu, bazukayla.
Copy. Vehicle drop to designated location.
Siktir git ya, canı bir ya.
Siktir lan, konumum nerede inşa edildi anasını satayım. Bir tane pusucu yakaladım burada.
Sen neredesin?
We're well ahead. Stay in the fight.
Vallahi ben neredeyim bilmiyorum. Koşuyor böyle ortalıkta. Ya siktir lan. Oğlum tabanca çok güçlü herhalde. Adamlar beni öldürüyor ya tabancayla.
Deagle çok iyiydi ya. Bir tane sıktım, adam öldü direkt.
Uçtum tüfekten ondan. Aa siktir, tank geldi ya. Ay sokayım. Ben kaçıyorum dayıcım.
Allied troops engaging at Objective Delta.
Şuradan çıkar mısın? Çıkar mısın?
Oğlum tabancayla üç tane vuruyor, ölüyorum lan. İkidir tabanca ölüyorum ha.
Ben di ben Deagle'a tek mermi attım adama.
Ölüyor mu tekte?
Ha.
Oğlum demek ki güçlü yapmışlar herhalde anasını satayım. Adam var, adam var, adam var, adam var. Korktum, can bırakmadı ki hiç.
Sector Delta secure. Objective Delta is ours.
Kim çaldı onu ya? Silahın menzili yok ki anasını satayım. Boncuk sıkıyor sanki uzaktan. Oğlum tanktan çok fena füze geliyor buraya, kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç, çok fena, çok fena geliyor.
Kaç. Ama o alttan doğuyorlar ha bak köprüden.
Evet evet evet.
Bak bak adamlar burada. Köprünün oradan sniper atıyorlar.
Allied troops engaging at Objective Charlie.
Oğlum adam bizim base'e gelmiş. Arkamda.
Bizim base neresi lan? D'de mi?
Benle sen kaçtığımız tam noktada. İki kişi.
Gördüm. O da beni gördü herhalde. Görme beni.
Ben, ben öldüm hayır.
Ya abi ne ya? Ne öldürdü beni? Helikopter öldürdü ya.
Ben de öldüm ya.
The enemy's got the upper hand here. Turn the tide.
Şu helikopterler sıkıntılı.
Objective Charlie is ours.
Tam adamı gördüm. Adama gidiyorum. Helikopter geliyor anasını satayım. Nereden vurdu anlamıyor ki helikopterin.
Helikopter sana kilitleniyor direkt ya sanki.
Evet evet. Anlamıyorsun ki nereden ateş ettiğini bir de. Bir bakıyorsun helikopter öldürmüş. Çık lan. Ben yine aynı tepeye çıkıyorum abi.
D'yi aldılar anasını satayım.
Ben çıkıyorum şimdi oraya. Çık lan artık. Hayır.
Artık canımı doldurur musun? Nasıl satayım, dol artık. Of, tek attı. Bak gene aynı kişi öldüm. Uzak şeyde İbo helikopter geliyor.
Gitti beni can bırakmadı.
Ya uzakta hiçbir şey yapamıyoruz ki ya. Çok yakın olmamız lazım.
Sonic tuzak ne işe yarıyor abi bende?
Ne bileyim lan.
Oğlum biri sniper atıyor ya.
Biri, biri çok fena sıkıyor valla.
Vallahi kula kulağımın yanından bir gidiyor var ya.
<laughs> Benim de öyle çift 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 yapıyor. Nereye, köprüye mi gitsek acaba ya?
Allied troops launching an assault on Objective Echo.
Yine sıkıyor ya.
O karşı dağdan sıkıyorlar bak. Öldün mü?
Beni vurmadı valla.
Bekle, öldürme kendini. Öldürme kendini, kaldıracağım seni.
Vurdu vurdu sniper.
Bekle, kendini kaldıracağım.
Oğlum o bir yerden vuruyor, ben ona bakmam lazım.
Karşıdan vuruyor. Helikopter geliyor. Kilitleniyor bak, dikkat et. İbo arkada adam gelmiş. Karşı dağda.
Sector Echo under control.
Nerede?
Öldü öldü. Ama bir daha var orada bak.
Echo is ours.
İbo bizim oraya bastılar.
High threat enemy target neutralized.
D sıkıntılı.
Continue the fight.
Kanka ya. Dur araba alacağım.
Of oğlum bir tank açıyor. üç dört tane adam iniyor ya. D gitti.
Sector Alpha secure.
D, C, E'ye mi gitsem?
Copy. Vehicle drop to designated location.
O ne oğlum?
Sector Delta.
Ne sıkıyor bana ya? Kasırga diski. Kasırga diski ne anasını satayım? Kasırga diski ne ya? Saçma salak şeyler.
Objective Bravo two is ours.
Çıkamıyoruz oradan.
Ben arabayla köprüyü bastım anasını.
Sector Alpha under control. Allied troops launching an assault on Objective Echo.
Şu an E'yi tek başıma arabayla alıyorum. Buyurun.
Roger that. Artillery barrage incoming. Sector Bravo captured.
Vallahi tek başıma E'yi alıyorum.
Helal lan.
We have taken Objective Bravo one.
Ondan sonra bir daha. Uf. Çok iyi aldım orayı.
Aldım anasını satayım. <laughs>
Kim vurdu lan beni? Yukarıda da varmış. Allah'ım. Ya işte bir şey yapıyor ya. Gidiyor yatıyor görünmez bir yere anasını satayım. Orada ağlıyor. Ölse bile almış oluyor zaten anasını satayım. Bundan gitmiş evin tepesine pusmuş.
Sector Bravo captured.
D gitti mi? D gitmiş. C gidiyor. Ben buraya gideyim. Buradan C'ye çıkayım.
We have taken Objective Bravo two.
Ulan E, E baskına geldiler. E destek gelin lan.
C gitti C.
E'yi çok iyi savundum da.
Yok abi adamların silahları güçlü ya.
Sector Echo captured.
Adamların silahları güçlü.
We have taken Objective Echo.
Bizim hasar yetmiyor ki. yirmi iki mi yirmi beş mi hasar anasını satayım.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Ben doğar doğmaz ondan çok vuruyorum.
Strategic beacon ready to deploy.
O beni vuruyor anasını satayım.
Smoke screen incoming.
Let's go there.
Kaç ya kaç.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
Baba E'ye E'ye. E'de çok adam var, E'ye bas.
Artillery barrage ready.
Vallahi ben kendime öyle güzel hoş bir yer buldum. Çatı çatı adam vuruyorum.
Ben D'yi aldım şöyle.
We are at an advantage. Good job.
Hadi be.
The enemy is attacking Objective Delta.
Aa, yukarıya aldılar lan. Ama C gidiyor bu sefer.
D de gidiyor ha.
C'de tepeye bir adam çıkıyor.
Guided missiles launched.
C'yi alıyoruz.
Sector Charlie captured. Objective Charlie is off.
Az siktir geç gördüm be. Çok geç gördüm.
Guided missiles launched.
Bir C arkada. Abicim.
Missiles launched.
Hadi be.
Ya öldürmüyor ya.
Objective Bravo two is ours. Roger that. Artillery barrage incoming.
Of oğlum B bir gitti. B çok fena. Nereden sıktın ya? B iki gel, B iki, B iki, B iki.
Ben şu an D'deyim.
Ama ölürsem B iki gel.
Allied troops neutralizing Objective Charlie. The enemy has taken over Objective Alpha.
Artillery barrage ready.
C gene mi gitti? Anasını satayım. C orada yalama oldu. Bir onlarda bir bizde, bir onlarda bir bizde.
Sector Bravo captured. Objective Bravo one is ours.
Ya neredesin lan? Üstüme atladı ama. C'deki hangarın içine girmek lazım.
Değil mi? Sen neredesin?
Az siktir. Onu onu satayım, iki kişiyi arka arkaya vurdum. Ya.
C D
Salak herif. <laughs> P U B G'deki gibi yere yatıyorlar adamlar.
Sector Alpha captured.
Adam benim yanımda beraber koşuyor benimle.
<laughs>
Uyu. Allah'ıma döndüm baktım kırmızı yanıyor.
Guided missiles launched. Sector Delta under control. Objective Delta is ours. Guided missiles launched.
Arkada adam var lan. Arkada adam var anasını satayım. Ha.
The enemy is about to collapse.
Eyvallah canım.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Sniper'a yanlışlıkla bomba takmışım.
Enemy retreating.
Ne oldu lan? Helal lan, kazandık anasını satayım.
Victory is ours. Well done, operator.
Öf. Çok iyiydi.
Kaç vurdum acaba?